Günaydın. Bugün bir arkadaşımla beraber Prag'da daha önce gitmediğim yerlerden birini seçtim. Onunla beraber oraya gideceğiz. Sizi de götürmek istiyorum. Bu benim ilk deneyimim olacak. Bakalım inşallah becerebil-, becerebilirim. Önce bir konuşmayı becermem gerekiyor tabii ki. Neyse, ben şimdi hazırlanacağım. Sonra görüşürüz.
Nesrin? Günaydın Deniz Hanım. Neler oldu? Sormayın, neler olmadı ki? Bihter Hanım öldü. Nihat Bey yakalamış getirdi. Polise teslim ettiler. Gazeteciler onun üzerine doğru.
İyi eğlenceler, iyi geceler efendim.
Hastaneye döneceğim. Katya Melinkov burada çalışıyor değil mi?
Katya yok. Kaçmış. Ya bu resmi hiç koymasalardı keşke.
Başka bir şeydir diye düşün.
Ne olur daha fazla utandırma beni Behlül.
Kırıldım.
Haklısın.
Ben de. Kızgınım.
Run corporations, but here we are.
Hmm, hazırlanmak için sadece yirmi dakikam kaldı. yirmi dakika sonra çıkmam gerekiyor. Bu da demek oluyor ki giyinmek, makyaj yapmak ve saçımı düzleştirmek için sadece ortalama beşer dakikam var. Ne yapacağım bilmiyorum. Göreceğiz. Challenge başlasın.
Sen de farkındaydın değil mi?
Şimdi makyaj yapacağım ama on beş dakika var.
İnanmıyordum zaten. O kadar belliydi ki. Aferin Firdevs Hanım.
Ne yapsam önce, ne yapsam önce giyineyim bence.
Patlattı balonu yine. Hava da senin balkonda patlayacak şimdi.
Bence önce giyineyim. Hmm, sonra ona göre makyajıma karar veririm.
Yapsanıza ne olmuş? Ee, Cemile.
Öyle yapalım.
Tamam. Güle güle.
Şimdi makyaja devam edebiliriz. Hava güneşli ancak soğuk.
Söyle dedim.
Dolayısıyla buna aldanmamak gerekiyor.
Gelmediğini konuştuk.
Sadece on dakikam kaldı.
Adnan Bey Nihal'in ah, Behlül'e olan ilgisini fark Onu buna inandırmak istiyorsun.
Ew.
Çalışıyorsun.
Biz halden anlarız. Hadi işine bak bakayım hadi.
Görüşeceğiz yine.
Ne bu? Ben de çok istiyordum ama olmadı işte. Belki haftaya siz çiftliğe gelirsiniz Bihter'le.
Ben de onu söylüyorum. Hayır, sanki babasını tanımıyor. Hayır.
Bunu biliyor musun? Ya hiçbir şey duymuyorum. Ben Bülent kendi dinliyor.
Şimdi hazırlandım. Birazdan çıkacağım. Yetiştim. Tam vaktinde. Kameranın şarjı bitti. O yüzden bazı yerleri telefondan çekmek zorunda kaldım. Tekrar şarj ettim şimdi ama bilmiyorum ne kadar dayanır. Umuyorum ki orada birkaç bir şey daha çekebilirim. Hiç planladığım gibi olmadı ama neyse, orada görüşürüz. Biz şimdi geldik ee, Kaylee ile beraber. Şimdi geldik ama bataryam bitti birazcık. O yüzden çok çekemeyeceğim gibi duruyor. Keşke çekebilsem ama yine de bitmeden önce birkaç yer göstermek istiyorum. <laughs> Umarım gösterebilirim. O yüzden bataryam bitmeden kapatıyorum ki diğer yerleri gösterebileyim. Görüşürüz.
Girl, walk. Acting like you're a model. Give me a pose.
아, 저희는 지금 여기 약간 돌 같은 거에 이렇게 어, 둘러싸여 있는 데 왔는데 <laughs> 도대체 여기 이유를 모르겠어요. 저희 둘 다. 네, 그랬습니다.
Burada buldum bunu. <laughs> Böyle bir şey çıktı karşıma. Gerçekten çöpe gerek var mıydı?
If you wanna follow me, it's my house.
Yeah. Yeah.
Yeah. This is like we have so many rooms in my house. This is my first room and this is my bathroom if you wanna use. <laughs> And yeah, if you want to have a cigarette, you can have it. It's for free.
Oh my god, really?
Yeah. It's my parents' room over here, but if you wanna use it, you can use it. I can borrow to you. Yeah, this is my rooftop. We always have parties here. We smoke weed. <laughs> I'm just kidding. Can you see the downstairs over there?
Yeah, I think.
It's so cool.
Merhaba tekrar. Yurda ancak gelebildim. Saat sekize geliyor. Kameramın şarjını kontrol etmemişim çıkmadan önce. O yüzden ben daha çıkmadan bitmiş oldu ve çok bir şey çekemedim. Çıkmadan önce bir on dakika kadar daha şarj edebildim ve o da tahmin edersiniz ki hiçbir şeye yetmedi. Neyse ki <clears throat> Katie'nin telefonundan birkaç bir şey çekebildim ama çok çekemedim yani yine de. Sanırım o yüzden günlük değil haftalık vlog tarzı bir şey yapacağım herhalde, bilmiyorum. Çünkü bugünü pek çekemedim ve üzgünüm çünkü güzeldi yani gittiğim yerler çekmek istiyordum açıkçası ama hayırlısı buymuş <laughs> demek istiyorum, ne hayır varsa artık. Her neyse şimdi üstümü falan değiştireceğim. Sonra kendime yemek hazırlayacağım. Belki onları çekebilirim diye düşünüyorum. Öyle. Neyse hadi başlayalım.
Önce pilavı çık. Bunu şuraya koyuyorum. Baharatı.
Gibi düşünürsek.
Yemeğimi yedim. Birazdan temizlik yapmaya başlayacağım ve temizliğimin sebebi ise korona olacak. O yüzden size birazcık bundan bahsetmek istedim. Şimdi durum şu ki belki bazılarınız biliyordur, biliyordur. Korona artık Prag'a kadar geldi maalesef ki. üç kişide falan tespit edildi bu virüs. Ve bu insanlardan birisi biz talihlilerin öğretmeni maalesef. Hatta benim çok yakın olduğum bir arkadaşımın öğretmeni. İtalya'dan gelmiş yaklaşık iki hafta önce falan. Daha sonra işte tespit edilmiş bunda korona. Öğretmenimizi karantinaya aldılar, hocamızı. Sonra bu ortaya çıktıktan sonra geçen, bugün günlerden ne? Çarşamba herhalde, bakıyorum. Evet. Bu hafta sonu ortaya çıktı. Bayağı böyle işte konuşulmaya başlandı falan. Tabii herkes bir korktu. Fakat bunun e, kesinleşmesi birazcık zaman aldı. Söylenti vardı sadece. Daha sonra pazartesi günü bu kesinleşti sanıyorum ki. Hatta pazartesi sabahı benim dersim vardı sekiz kırk beşte. Ee, birinci ders bittikten sonra ara verdik ve e, ilk derste bunun hakkında konuşuyorduk. Zaten herkes aynı şeyi konuşuyor. Ay, elim ağrıdı. Zaten herkes aynı şeyi konuşuyor. Virüs hakkında falan filan böyle. Bazı hocalar bilmiyor bile, haberi bile yok. Sonra işte bazı arkadaşlarım işte sordu böyle, bizim hoca böyle böyle bir şey var mı falan diye. Sonra anlayamadım ne olduğunu. Biz ara verdik ve bir dahaki derse başlamak için ben sınıfa gittim. Baktım herkes sınıftan ayrılıyordu. Ne oluyor falan <laughs> diye sordum yani böyle. Dediler ki dersler iptal olmuş yani. Çok kısa bir sürede herhalde böyle bir kesinleştiği için mi bilmiyorum ya da bir dersleri iptal etmeye karar verdiler. Önce e, pa- sadece pazartesi ve salı günü için iptal olmuştu. Daha sonrasında bunu bir haftalık bir tatil şeklinde yaptılar ve bu hafta dersimiz yok. Bütün dersler iptal oldu. Ve sanıyorum ki bunu e, Galiba dezenfektasyon mu acaba cümlenin doğru bilmiyorum. Dezenfekte edecekler her yeri. O yüzden yaptıklarını düşünüyorum. Bir yandan da bu paniği kontrol altına almak için yaptıklarını da düşünüyorum açıkçası ben. Her neyse, <laughs> yurtta da bir bu tarz dezenfekte etme işlemi uygulanacak sanıyorum ki. Her yere uyarı asmışlar vesaire. Hmm, o yüzden temizlik yapmamızı istiyorlar. Demişler ki işte iki gün içinde kontrol edilecek. Odan temiz değilse başın belaya girecek demişler kısaca. O yüzden şimdi temizlik yapmaya başlayacağım. Odam zaten temiz fakat temizlikten neyi kastettiklerini anlamadığım için böyle odaya girildiğinde surata çamaşır suyu kokusu çarpmalı bir temizlik yapmayı planlıyorum. Öyle. <clears throat> Yaklaşık beş altı dakika kadar birazcık koronadan bahsettikten sonra şimdi artık temizliğe geçebilirim diye düşünüyorum. Öyleyse hadi geçelim. Şimdi banyoya geldim. Şükürler olsun ki Eleonora zaten İtalyan arkadaşım. Ben gelmeden önce banyoyu temizlemiş. O yüzden ben sadece odamı temizleyeceğim. Ve lavabomu. Gördüğünüz gibi. Neyse şimdi burayla başlayalım. Bir çamaşır suyu banyosu başlasın. Öncelikle malzemelerimizi alalım. Ya aslında tek malzeme, niye malzemelerimizi dedim onu da bilmiyorum. Neyse başlayalım. Şu ıvır zıvırı şuradan bir kaldıralım öncelikle. Ay. Ojelerin birazdan <laughs> hiç iyi şeyler olmayacak. Ojeler için hiç iyi şeyler olmayacak birazdan ama olsun. Yani korona kapmaktansa bunları feda edeceğiz artık. Aslında hemen şey yapmak da istemiyorum. Biraz beklesin istiyorum ama biraz da beklemesini de istiyorum aynı zamanda. O yüzden sanırım biraz da beklemeyecek. Ay, before after mı yapsaydım acaba? Neyse, before'u zaten gördünüz bence. Çok da gerekli değil o yüzden. Ay bu koku da yani insan bunu... Neyse, çektik artık içimize. Ay yerleri hep su yaptım. Özür dilerim. Yurt yönetiminden özür diliyorum. Her yer su oldu. Bence oldu. Şimdi bir de şuradaki delikte birikmiş şeyleri temizleyeceğim. Sonra bu iş bitecek. Onları da şu peçete vasıtası ile önce şurayı bir kurulayalım. Şuradan yere bir şeyler akmasın. Şunları da alıyoruz. İyi, bayağı da. Ya niye mantarı burada temizlersin ki Halecim ya? Niye bunu burada temizliyorsun kızım ya? La havle ya.
Bence oldu. Ee, en iyi şekilde en azından bence hallettiğimi düşünüyorum. Gösterelim size de dostlar. Yani after'ımız bu şekilde oldu. Bence oldu gayet. Yani buna temiz dersin yani herhalde. Buna da temiz demiyorsan artık ne diyeyim ki ben. Şimdi odamı şöyle bir şununla süpüreceğim. Daha sonra Vileda'yla temizleyeceğim. Başlıyorum. Şimdi başlamadan önce önce toz alacağım. Sonra süpüreceğim ve sonra sileceğim. Evet, başlayalım. Bir nebze düşündükten <laughs> sonra e, izlediğim yolun yanlış olduğu kanısına vardım. Önce süpürülür, sonra toz alınır, sonra silinir. Şimdi önce toz alırsam, sonra süpürürsem tekrar tozlanacak bu raflar. Yani biraz mantık halecim. O yüzden şimdi süpürmeye başlıyorum. Tozu da almış oldum. Allah kahretsin. Neyse. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Yani bir oradan, yani bir oradan bir oradan sürekli farklı farklı şeyleri yapıyorum. Ama öyle yapmak zorundayım. Çünkü şimdi burayı süpürsem şu kısmı temizleyince buradan yere toz dökecek ve burayı bir daha süpürmek zorunda kalacağım. Ve bunu tabii ki de istemiyorum. O yüzden önce burayı temizleyeceğim. Suyu da kaynattım. Silme aşaması için. Neyse şimdi bunu kapatalım. Ama şunu, bu, şu an bunu temizleyemem çünkü bu çok sıcak. Of Allah'ım. Allah'ım ne çok acı var. Neyse o zaman süpürmeye devam edeyim bari. Ne yapayım? Ne yapayım bilemedim şu an. Of. Neyse o zaman bir daha süpüreceğiz burayı. Ne yapalım? Ne yapabilirim ki bilmiyorum şu an. Neyse süpürme işlemini bitirdim. Şimdi silmeye geçiyorum. Hazır suda kaynamışken. Yani onu yapayım bari. Ne yapayım? Onu yapayım bari. Sizi tekrar aynı yere koyuyorum. Aynı yere koymadım. <laughs> Olsun. Devam. Şimdi silmeye başlayacağım.
Günaydın herkese. Daha şimdi kalktım. Birazdan dün yarım bıraktığım temizliği yapmaya devam edeceğim. Akşam çok yorulmuştum. O yüzden uyuyakalmışım. Yani ara vermiştim. O arada uyumuşum. Zaten sadece mutfak kısmı kalmıştı. Onu da tamamlayacağım. Sonra bitmiş olacak. Neyse, lafı uzatmadan başlayalım ve bu çile bir an önce bitsin. Durum bu maalesef. Şimdi birazcık çamaşır suyu döktüm. Yumuşamasını bekliyorum. Gerçi çok da beklediğimi söyleyemem. Direkt giriştim, artık dayanamıyorum bu görüntüye. Öyle. Burasını da bir tamamladıktan sonra bitiyor. Bakalım. Yani son hali de bu şekilde oldu. Yani çok mu iyi oldu? Belki daha iyisi olabilirdi ama bu hali de gayet yeterli diye düşünüyorum. Güzel. Neyse, bitti. Şu alanı birazcık temizleyeceğim. Sonra bu iş tamamen burada bitmiş oluyor. Orayı temizleyeyim. Sonra görüşelim.
Son durum maalesef bu şekilde olmuş oldu. Yani dünyanın en temiz mutfağı değil belki ama yani bunun son noktası bu yani. Daha fazlası olmaz gerçekten. Yani buraya temizlik avcılarının falan girmesi lazım. Yine de fena olmadı diye düşünüyorum. Şunlar toz değil bu arada, leke yani. Hani ben burayı temizlemeyi denedim. İlk geldiğim zaman hani böyle iki tane fırçayı falan çöpe attım direkt. Ve hiçbir şekilde başa çıkamadım bu yağ tortularıyla, tabakalarıyla. O yüzden burada bırakıyorum bundan sonra. Son hali de bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.